Herkese merhabalar. Bugün yedi Temmuz Dünya Çikolatalar Gününüz kutlu olsun. Günün anlam ve önemini düşünerekten size çok güzel bir tarif vermek istiyorum. Ne tarif vereceğim? Tabii ki çikolata tarifi vereceğim. üç malzemeden oluşuyor. Aslında bu tarifi daha önceden vermiştim ama hafif böyle değişiklikler yaparak sizlerle tekrardan paylaşmak istiyorum. Evinizde çikolata yapmak çok mümkün. Çok da sağlıklı oluyor. Benden söylemesi. Buyurun tarife geçelim. Öncelikle muzlarımla başlıyorum ki onları çünkü buzdolabına, ay pardon buzluğa koyacağım. Birazcık böyle soğusun istiyorum ama inanılmaz buz gibi de hani donmuş da istemiyorum ama soğuk olsun istiyorum açıkçası. Şöyle uç kısmını ayırıyorum. Yani çok ince yapmayacağım, çok da inanılmaz büyük yapmayacağım ama orta, yani iki parmak kadar parçalar kesiyorum. Muzlarımı kestim. Onları şimdi şöyle yerleştiriyorum tahtama ve bu şekilde buzluğa atacağım. O sırada da çikolata karışımımızı hazırlayacağız. Şimdi ise çikolata karışımımızı yapabiliriz. Burada eritilmiş Hindistan cevizi yağı var. Aslında eritilmemiş. Çünkü yazın böyle eriyor kendiliğinden. O anlamda eritmedim ama eğer kışın izliyorsanız tabii ki bu tarifi eritmeniz gerekecektir. Böyle birazcık da elma suyu konsantresi kullanıyorum. Bal da kullanabilirsiniz, hurma suyu da kullanabilirsiniz. Dileyen yani pekmez bile kullanabilir ama ben pekmezle nedense çikolata yapmayı çok sevmiyorum ama tabii ki bu tamamen benim görüşüm. Ardından da kakaomu ekliyorum. Evet, aslında bu kadar kolaydı. Şu anda izleyenler bu kadar mı diye olabilir ama çikolata yapmak gerçekten bu kadar kolay. Bütün malzemelerimi pürüzsüz olana kadar kaşığımla karıştırıyorum. Evet, gördüğünüz gibi akışkan böyle bir kıvam elde ettik. Bu arada size şöyle bir şey de söylemek istiyorum. Eğer tatlılığı az gelirse birazcık daha tabii ki eklediğiniz tatlandırıcıdan kullanabilirsiniz. Şimdi biraz önce buzluğa koyduğumuz muzlarımızı getirelim. Şimdi sadece yapacağımız şey muzlarımızı kakaomuza, yani çikolata karışımımıza batırıp çıkartmak olacak. Şimdi muzlarımızı tek yapmamız gereken şey, hatta bununla değil de elimle yapsam daha iyi oluyor, kayıyor yoksa. Kakaolu karışımıma, yani çikolatalı karışımıma batırıp tekrardan buraya geri koymak olacak. Ben hepsini böyle batırmıyorum. Birazcık da muzu gözüksün istiyorum ama dilerseniz tabii ki hepsini de batırabilirsiniz. İnanın o kadar kolay bir tarif ki ve bunu böyle çilekle de yapabilirsiniz. Başka böyle yakıştırabileceğinizi düşündüğünüz meyveyle de yapabilirsiniz. Ben böyle bir çikolata tarifi vermiştim ama onu sadece çikolata olarak kullanmıştım. E, hatta yani geriye kalanını da o şekilde değerlendirebiliriz. Böyle bir kalıba koyup çikolata şeklinde dondurabiliriz. Şu anda siz tam olarak görüyor musunuz bilmiyorum ama muzlarımı ben buzluktan çıkardığım için hemencecik zaten donmaya başladılar. Biraz daha buzdolabına koyarsak süper bir şekilde hazır olacaklar. Yani öyle düşündüğünüz kadar uzun vadeli bir tarif de değil aslında.
Hemen size göstermek istiyorum. Şu andan bile dondu. Gayet de güzel bir şekilde çıktı ama ben yine de dediğim gibi birazcık daha buzluğa koyup sonrasında sizlerle paylaşmak istiyorum. Geriye kalan çikolatamı da biraz önce aklıma geldiği gibi şöyle kalıplarıma koyuyorum. Kalıplarımı da donduracağım. Onları da size gösteririm. Eğer donarlarsa hemen. Ee, siz de böyle buz kalıbınız olur. O tarz bir şey de yapabilirsiniz. Ben bunu yurt dışından almıştım ama illaki tabii ki böyle bir kalıba ihtiyacınız yok. Hatta ben e, geçen yaptığımda hatırlıyorum minik muffin kalıplarına yapmıştım. Onlarla bile olabiliyor. E, yani illa da bir kalıba ihtiyacınız yok. Hatta böyle şimdi koyuyorum ama içine dilediğiniz şeyi koyabilirsiniz. Mesela fıstık ezmesi çok yakışır. Böyle kuru meyveler çok yakışır. E, normal kuru yemiş koyabilirsiniz. Onlar çok yakışır. Hatta ben şeyi çok severim. E, deniz tuzuyla e, çikolatayı. Mesela deniz tuzu bile koyabilirsiniz üstüne. Her türlü yapabilirsiniz. Hatta çocuklarınız varsa onlarla birlikte bile süsleyebilirsiniz. Onların da eminim ki çok hoşuna gidecektir. Ben birkaç tanesine şöyle fındık koymaya karar verdim. Tamamdır. Diğerleri de sade kalsın. Bunu da buzluğa yerleştiriyorum. En son yaptığım çikolataları kalıbından çıkartmak istiyorum. Onlar da bayağı çabuk bir şekilde dondu. Bu arada şimdi doğal olduğu için e, mutlaka hani hemen tüketmeye çalışın. Dışarıda çok fazla durunca e, erimeye başlayacaktır. Hele ki şu anda havalar sıcak, hemen erir gerçekten. Ama size göstermek istiyorum. Birazcık daha doldursaydım daha iyi olurmuş aslında ama hemen donsun diye yaptım. Böyle çikolataları elde ettik. Hatta bu şekilde bile koyabilirim. Çünkü fındığı da gözükmüş olur bu sayede. Bu arada Hindistan cevizi de çok yakışıyor. Hindistan cevizi yağı kullandık. Böyle üstüne bir de Hindistan cevizi süslemek için koyarsanız çok çok güzel olur. Şunları şöyle birkaç tane çıkardım. Şimdi bir de buradaki muzlarımıza geri dönüyorum. Muzlarımız da gayet güzel bir şekilde oldular. Bunları da bu arada böyle ufalanmış fındığa, fıstığa veya böyle Hindistan cevizine batırabilirdiniz. Bu arada bunların üzerine böyle güzel çubuklar da yapıp koyup yerleştirip e, gayet e, şık bir şekilde servis edebilirsiniz. Çocuklarınıza mesela öyle çubuklarla verebilirsiniz. Hindistan cevizi yine bunun üzerine gezdirebilirsiniz. Ben şimdi hafif renk olsun diye birazcık e, ne yapacağım biliyor musunuz? Böyle e, kakao nib gezdireceğim. Şöyle hani e, bir farklılık olsun diye, bir çıtırlık olsun diye. Kakao nib de kakao ham parçaları. E, tabii ki bu e, tamamen doğal, içinde hiçbir şekilde şeker yok. E, çok da böyle güzel bir lezzeti var ama birazcık acı bir lezzeti var. Ben yine de çok seviyorum. Hafif de kıtırlık katıyor. Bunun üzerine tahin veya fıstık ezmesi de tabii ki de gezdirebilirsiniz. Benim en çok sevdiğim şey, sizler de biliyorsunuz. Evet, iki çeşit aslında bu tariften çikolata çıkardık. Hem burada fındıklı çikolatalarımız veya normal sade çikolatalarımız var. Burada da böyle muzu bandırdığımız çok lezzetli çikolatalar yaptık. Ellerinize sağlık. Canım çikolatalarımı hazırladım. Hemen erimeye de başladı. Erimeye başlamadan önce bir tadına bakalım.
Bir şey söyleyeyim mi? Çok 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 iyi olmuş. Ben çikolata çok seviyorum. Bitter çikolata özellikle çok seviyorum ama bu kendi yaptığım çikolata ciddi anlamda aşırı lezzetli olmuş. Bu da çok güzel oldu. Muzla çikolatanın birleşmesi zaten nasıl kötü olabilir diye düşünüyorum. Lütfen bu tarifi deneyin. Fotoğraflarınızı bekliyorum mutlaka. Nereye? Instagram Revna Çakır hesabıma. Aşağı yorumlara tarif isteklerinizi alabilirim veya başka istekleriniz varsa onları da alabilirim. Tarifimi izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Lütfen neyi unutmuyoruz? Abone olmayı unutmuyoruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.